Merhabalar arkadaşlar, yanımda kim var? İsim?
Yürü git lan.
Gel gel.
<laughs> Ya yürü git lan.
<laughs> Gel gel kumarbaz Ruşen gel.
<laughs> Hayır lan yürü git lan.
Gelsene. Kumarbaz Ruşen niye çekiniyor?
Allah yürü git lan.
Sa- sabah sabah oruç tutuyor, akşam kumara gidiyor gazinolara. <laughs> Ne, az önce demiyor muydun sen?
Ya yürü git lan ya.
Ben pokerin atasıyım diye.
Ben pokerin atasıyım ancak şimdi yok. Evvel e, çocukken çocukken de değil ya, yani önce oynadım ben. Şimdi bıraktım hepsini. Hiç mas şimdi mes maslehet meslehet de görmüyorum.
Niye bıraktın? Niye?
İyi şey değil abi.
Olmuyor yani diyor.
Ya olmuyor olmuyor.
Şimdi ne yapıyorsun? Dine verdin kendini tamamen. Beş vakit namazındasın.
Doğru.
E, orucunu tutuyorsun.
Orucumu tutuyorum.
Sonra
Sonra ne?
burada gelip çalışıyorsun.
Çalışıyorum e.
İşler nasıl peki?
İşler çok kötü. <laughs> İşler kötü. İşler düştü.
Peki bu işlerin düşüklüğü seni kumara teşvik ediyor mu?
<laughs> Yak abi ya. Allah korusun.
<laughs>
Allah korusun abi.
Niye? Bir kere bulaştım diyorum bir daha.
Yak abi ya. Biz bırak bıraktık abi. Biz bıraktık.
Ya ama karı kız devam yine.
Yok yok. Hepsini bırak.
Oruçlu oruçlu göte bakmalar <laughs> falan.
He, <laughs> hepsini hepsini bıraktık abi. Hepsini bıraktık.
Oğlum oruçlu oruçlu burada karın kesiyorsun karıları.
Hepsini bıraktık abi.
Bırak.
Abi yeter ya. Niye şaka yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Azerbaycan'ın hızlı gençlerinden, eski hızlarından Ruşen soy isim.
Ya onu söylemem.
Onu söylemiyor. Evet.